Efendim merhabalar. Uludağ Ekonomi Zirvesi iki bin yirmi dört Sapanca'dan merhaba tekrar. Ee, sürdürülebilirlik ve sürdürülebilirliğin hayata geçmesi için gereken liderlik. Bu yılki zirvenin en önemli mottosu bu. Biz de bu konuyu konuşmak üzere Koç Sistem Genel Müdürü Sayın Mehmet Ali Akarca ile birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz uzun yıllardır zirveye katılan bir isimsiniz. Sadece katılımcı değil, panelist, moderatör olarak da pek çok katkı sundunuz zirveye. Bu yılki zirve adına birkaç cümle ederseniz neler söylersiniz, nasıl buldunuz?
Ee, ben her sene zaten zirveyi çok değerli buluyorum. Ee, hem networking anlamında, yani e, Türkiye'nin bence şu anda bu zirvede e, en önemli e, firmaları, o firmaların yetkilileri, e, karar vericiler e, ve çok güzel bir ortamda iki gün boyunca hem fikir teatisinde bulunma şansı oluyor hem de aynı zamanda yeni gelişmeleri öğreniyoruz. E, o anlamda çok e, bence pozitif. Bu sene özellikle e, ben enerjinin çok yüksek olduğunu gördüm. E, morallerin çok daha iyi olduğunu gördüm. E, dolayısıyla Türkiye açısından da, yani ekonomi açısından da, e, dünya açısından da bence çok daha pozitif bir sene oldu. E, ve onun da etkilerini herkes de esasında hissediyoruz. O da bizim açımızdan bence çok keyifli.
Efendim şunu sormak istiyorum. Tabii e, girizgah yaparken de bahsettim. Sürdürülebilirlik çağımızın en önemli kavramı.
Evet.
E, belki pandemi sonrasında biraz daha ciddiye alır olduk, biraz daha önemini hisseder olduk. E, ve sadece iş dünyası değil, sivil toplum örgütleri, kamu, tüketiciler, vatandaşlar, herkesin kafasında artık bir sürdürülebilirlik kavramı ile yaşama gerçeği var.
Yani,
E, tabii burada özellikle sizin de oyuncusu olduğunuz bilgi teknolojilerinin çok çok büyük bir payı var ve önemi var. Ee, siz Koç Sistem olarak sürdürülebilirlik anlamında nasıl bir strateji, nasıl bir yol haritası koydunuz önünüze?
Ee, size çok katılıyorum çünkü artık sürdürülebilirlik hepimizin hayatına girdi. Ee, bence son dönemdeki özellikle doğal afetler de bunu e, çok daha herkesin bilincinin artmasına sebebiyet verdi. Şimdi biz teknolojide şöyle bakıyoruz. Teknolojinin insanlık için olması lazım. Yani biz teknolojiyi kullanırken e, işimizde de, özel hayatımızda da, e, bütün çevremizde de, e, aile ilişkimizde de teknolojiyi biz bir iyilik için, daha iyi bir yere gelmek için, daha iyi performans göstermek için kullanıyor olmamız lazım. Biz Koç Sistem'de bu sene yeni bir inisiyatife imza attık. Bu esasında ben çok gurur duyuyorum çünkü arkadaşlarımızın, özellikle çalışma arkadaşlarımızın ortaya çıkardığı, onların desteklediği bir proje oldu. Yeşil Zeka diye bir konsept üzerine çalışmaya başladık. Biliyorsunuz yapay zeka var.
Yani yeşil zekanın da biz çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şu anda dünyada bu terminolojiyi ilk biz kullanıyoruz. Türkiye'de de ilk biz kullanıyoruz ama şunu da hep söyledik. Dedik ki ya bu hepimizin sahip çıkması gereken bir konu. Yani biz teknolojiyi yeşil zeka için kullanmamız lazım. Birkaç örnek vereyim nerede kullanmamız lazım. Biz mesela orman yangınları ile ilgili olarak bir proje yaptık. Burada da tamamen analitik bir proje bu. Ee, aynı zamanda Dünya Ekonomik Forumu'nda da e, bu projeyle ilgili e, C E O'muz Sayın Levent Çakıroğlu da bilgi verdi. E, şunu yapmaya çalışıyoruz. Teknoloji kullanarak e, üç yüzün üzerinde farklı alandan veri alarak e, ve gerçek zamanlı alarak e, çıkabilecek orman yangınlarını tahminliyoruz. Şimdi bunu tahminlemek ne işe yarıyor? Esasına baktığınız zaman sizin bir planlama yapmanız lazım. Çünkü orman yangınlarıyla mücadele hem önleme anlamında önemli hem de aynı zamanda bir yangın çıktığı zaman müdahale süresi çok kritik oluyor. Çünkü yangına ilk anda yaptığınız müdahale çok daha etkili sonuç almanıza sebebiyet veriyor. Yani bu projelerden bir tanesi. Burada ne kullanıyoruz? Burada esasında biz akıllı e, makine öğrenmesini kullanıyoruz. Analitik kullanıyoruz. E, I O T sensörleri üzerinden veri almayı kullanıyoruz. Ee, ve mühendislerimizle beraber bu çalışmaları yapıyoruz. Başka bir yine alanda hani e, savunma şirketimiz var. Savunma şirketimizin yapmış olduğu Smartium Clean adı altında e, bir çalışma var. E, burada da e, esasında robotik cihazlarla e, toplaması güç olan yerlerde, e, bunlar insansız e, deniz araçları diye düşünebilirsiniz. E, çöp toplama işi yapıyoruz. Yani yüzeyden çöp topluyoruz. Yani buraları nereleri? Mesela marinalarda kullanılıyor. E, marinalarda çünkü hareket kabiliyeti zor. E, dar alanlar var e, ve çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü teknelere zarar verebilirsiniz. E, dolayısıyla o anlamda e, iyi çalışan bir robotik sistem, e, uzaktan kumandalı veya kendi içinde otonom hareket edebilen sistemler var. E, Bunlar çok kritik. Yine Koç Dijital firmamızın yaptığı bir çalışma var. Su verimliliği ile ilgili olarak. E, şimdi Erhan Bey şöyle, biz e, Türkiye'de biliyorsunuz yeraltı sularını kullanıyoruz tarım için veya sanayi için. Şimdi yeraltı sularındaki debiyi iyi hesaplayabilmek e, ve oradan o verimi alabilmek çok kritik. Ben bir örnek de vereyim size. E, bir firmada gerçekleştirmiş olduğumuz bir gıda firmasındaki çalışmada e, onların su tüketimini e, ve elektrik tüketimini yüzde on sekiz seviyesinde azalttık. Şimdi bu çok önemli bir rakam. Şimdi Türkiye gibi susuzluk çeken, yani sürdürülebilirlik anlamında hepimiz için hayati önem taşıyan, çünkü su hayattır.
Biz eğer bu suyu yeryüzüne çıkartırken harcayacağımız enerjide bir tasarruf sağlayabiliyorsak, aynı zamanda yeraltı su kaynaklarını daha verimli kullanabiliyorsak, bu hem tarım için, hem bizim normal içme suyumuz için, hem şehirlerde kullandığımız sular için çok kritik e, öneme sahip. Dolayısıyla bunların her birini biz yeşil zeka altında topluyoruz. E, yeşil zeka nokta world diye bir web sitesi kurduk. E, burada da esasında bu tür e, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. E, sadece bizim değil, esasında e, tüm sektörde teknoloji anlamında olan e, bu tür güzel gelişmeleri de e, burada yayınlamak istiyoruz. Hani bunun bir hareket olarak herkese yayılması, e, Türkiye'de bir böyle bir inisiyatifin çıkıyor olması, e, yani yapay zeka haricinde farklı bir zekayı da bizim ortaya koyuyor olmamız bence çok değerli. E, ve bu teknolojiler geliştikçe e, biz her zaman için bunu daha iyi yapabileceğiz. Yani bugün teknolojiyi biz e, şehir planlamasında mesela trafik planlaması için yaptığımız zaman trafikte geçilen zaman azalıyor biliyorsunuz. E, kazalar azalıyor. Aynı zamanda e, Türkiye'nin bir e, enerji ihtiyacı var. Hani o enerji ihtiyacını biz yurt dışından temin ediyoruz büyük oranda. E, orada çok ciddi bir yani dış açığımız açısından fayda sağlayan bir yapı var. Dolayısıyla bütün bu teknolojiler esasında baktığınız zaman e, bizim e, hayatımızı zenginleştirecek, sürdürülebilirliği arttıracak ama tarımda, ama sanayide, e, ama e, denizlerimizin e, temizlenmesinde e, çok kritik. Yine e, denizlerimizi ve daha doğrusu tüm su kaynaklarımızı, yani bu tatlı su kaynaklarımızda, e, normal denizlerimizde de e, ölçüm yapan büyük e, şamandıralarımız var. E, bunların üzerinde sensörler var ve o sensörler üzerinden biz e, suların, yani denizin e, ısısını, kirliliğini, e, orada herhangi bir şekilde bir pH değerinde bir farklılık varsa onları anlık olarak takip ediyoruz. Bugün Fethiye Körfezi'nde e, böyle bir uygulamamız var. E, Fethiye Belediyesi ile beraber yapıyoruz. E, bunların daha fazla artıyor olması, Türkiye'nin tüm kıyılarında, e, tüm göllerinde, tüm nehirlerinde e, benzer e, çalışmaların oluyor olması bu ancak teknoloji sayesinde oluyor. E, biz bu teknolojiyi eğer insanlık için daha iyi bir yere getirebiliyorsak, e, sürdürülebilirlik için daha iyi bir yere getirebiliyorsak, o zaman bence biz misyonumuzu e, önemli ölçüde e, başarmış olacağız. Ve bu ne kadar çok olursa, yani ne kadar çok firma tarafından e, Kuruluş tarafından, şahıslar tarafından da kullanılır ise o zaman dünyaya e, ve bizden sonrakilere, çocuklarımıza e, daha iyi bir e, ortam bırakacağımızı düşünüyoruz.
Sayın Akarca, sürdürülebilirlik adına çok çarpıcı, çok önemli örnekler verdiniz. Ben eminim ki önümüzdeki dönem yeşil zekanın Türkiye'den çıkıp dünyada tartışılacağı bir dönem yaşayacağız. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
İnşallah. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Efendim, yayınlarımız sürecek.